Hindistan'dan gelen bir meyvemiz var. İlk defa gördüm, ilk defa tattım. Bilmeyenler için şöyle yaklaşalım. Liçi meyvesi, diğer ismiyle kral meyvesi. Tabii bu mango herkes bilir de bu meyveyi ilk defa gördüğüm için sizlere de tanıtmak istedim. Şöyle bıçaktan önceden açtım. Yumurta gibi sürpriz bir içi var. Bıçağa bile gerek kalmıyor. Şöyle elinle kenarlarını bıldırcın yumurtası soyar gibi soyduğunda harika. Şuna bak, bir tane yiyeyim böyle. İçinden yeni dünya çekirdeği gibi kocaman bir çekirdek çıkıyor. Şöyle bir tane soyuyorum. Biraz tepe kısmını alınca gerisi elle çok rahat soyuluyor. Bazen hiç bıçak kullanmadan da direkt soyulabiliyor. Liçi, Hindistan ismiyle kral meyvesi. Türkiye'de de Mersin'de yetişebilen bir meyve. Mangomuzu da şöyle kesiyorum. Bu şekilde. Çok güzel bir tadı var mangonun da. Enfes. Tülin'in mutfağında kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.